Bugünkü seslendireceğim kitabın adı Gerçekten Beni Duyuyor Musun? Yazarı Leyla Navarro. Acı deneyimlere yol açan pek çok sorunun kökeninde insanların birbirini gerçekten duymaması, duyamaması yatmaktadır. Çünkü sadece söylenen sözcükleri duymak, sözcüklerin ardındaki duygu dolu mesajları alamamak, yanıtların da yüzeyde kalmasına yol açar. Bu durum ise iletişimin engellenmesi anlamına gelir. Önem verdiğimiz insanlarla ilişkilerimizin onarılmaz yaralar almasını engellemenin tek yolu doğru iletişim kurmayı bilmektir. Doğru iletişim kurmanın yolları öğrenilebilir. İşte Leyla Navarro'nun bu yapıtı, sevdiklerimizi ve önemsediklerimizi gerçekten duyup, kendimizi de daha içten bir biçimde duyurabilmemizin yolunda bize önemli ipuçları vermektedir.
Created using PowToon.